Buna bineceğiz biz şimdi. Of! Nasıl da kocaman bir araba. Önce bir arabayı inceleyelim mi? Nasıl bir şeymiş? Bir bakalım, tekerlekleri dönüyor. Aa! Şöyle koskocaman ve bir sürü koltuğu olan araba bulduk. Ona bineceğiz şimdi. Fatih Selim ve Yusuf biniyorlar. Yanlarında da babası binecek. Çünkü biraz yaşları küçük olduğu için yanlarında büyükleriyle birlikte binmeleri daha güvenli olur diye düşünüyoruz. Kemerlerini de bağladık. Şimdi gitme zamanı. Oo, nasıl da gidiyor bakar mısınız? Harika. Fatih Selim ve Yusuf arabaya bindiler. Oley! Çok eğlenceli bir oyun. Çok güzelmiş bu. Fatih Selim ve Yusuf'un yarış arabası macerasını gördünüz mü? Süper. Wow. Keşke ben de binseydim. Çok eğlenceliymiş. Arkadaşlar ne kadar güzel bir şeymiş bu böyle. Bayıldım ben buna. Süper. Yusuf çok mutlu oldu. Işıkları yanıyor, tekerlekleri dönüyor. Işıklar yanıyor tekerleklerinde ve bütün her yerinden ışıklar çıkıyor bu arabanın. Of of of. Beyaz renk, mavi ışıklı. Çok güzel. Nereye gidiyorlar acaba bunlar? Çok uzaklara mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz acaba? Ve bitti. Tamam. Ve oyuncaktan inme zamanı. Arabamız şimdi duracak. Arabamız duracak şimdi. Duruyor. Yusuf ve Fatih Selim inecekler.